Hazırım Sayın Başkanım.
Buyurun.
Sayın Başkanım, Sayın Bakanım, değerli heyetinizi, sayın milletvekillerimizi de birlikte saygıyla selamlıyorum. Çok sıkıntılıyız, çok hırslıyız. Millet olarak öfkeliyiz Sayın Bakanım. Neden? Çünkü ülkede hakikaten adaletle ilgili vatandaşlarımızdan çok büyük şikayetler var. Şimdi Türkiye'de adalet var mı diye sorduğu zaman önce Sayın Cumhurbaşkanı'ndan başlamak gerekiyor. Yani Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına uymuyorum, saygı da duymuyorum diyerek yasama ve yürütme yargı erklerini birbirinden bağımsız ayrı güçler olması gerektiği halde yürütmeyi egemen yaptı. Bu iktidar şu anda bunu yaptı. Yani kuvvetler ayrılığı ilkesi aslında sizin iktidarınızda yok oldu. Yine Sayın Cumhurbaşkanı 2012 yılında Konya'da şu cümleleri kullandı. Ama işte kuvvetler ayrılığı denilen olay var ya, o geliyor sizin önünüze bir engel olarak dikiliyor cümlesini kullandı. Evet, aslında olması gerekeni engel olarak söylemişti yani. Yani meclisin ve yargının ayak bağı olduğuna dair ifadeleri hala hafızamızda ne yazık ki. Yargı ve meclisin denetimi zayıfladı. Ama sizin anlattığınız gibi, iktidarınızın anlattığı gibi herhangi bir kalkınma veya sıçrama falan da olmadı. Adaletsizlikler her alanda görünüyor. Yasama ve yargı erkleri yürütmenin kontrolüne girdiğinde denetimsizlik ortaya çıktı ve bu durumda yürütme kontrolü kaybetti, adaleti sağlayamadınız. Şimdi bu durumda rüşvet ve kayırmacılık ülkede baş göstermeye başladı. Toplanan vergiler belli zümrelere sürekli olarak giderken ne yazık ki vatandaşlarımızın çoğu bundan yararlanamıyor. Küçük bir mutlu azınlık lüks ve şatafat içinde yaşarken toplumun çoğunluğu da yoksullaştı, mutsuzluğa ve umutsuzluğa doğru sürükleniyor. Oysa 12. Kalkınma Planı'nda temel hak ve özgürlüklerin korunmasından, hak ihlalleri ile mücadele edilmesinden, hukukun üstünlüğü ilkesi doğrultusunda iradenin yargı denetimine açık olmasından, kanun önünde eşitlikten, hak arama yollarının sağlanmasından, insan haklarının güvence altına alınmasından söz edilmekteydi. Ama söylediklerinizle yaptıklarınız arasında çok büyük farklar var. Mesela cezasızlık. Cezasızlık yaşanan bir hak ihlalinin soruşturmasının, faillerinin bulunmasının, yargılanmasının ve cezalandırılmasının, suçtan mağdur olanların tazmin edilmesinin söz konusu olmamasıdır. Son yıllarda cezasızlık uygulamaları artmakta, özellikle devletin sorumluluğu görmezden gelinmektedir. Kamu görevlilerinin, siyasi nüfus sahibi olanların işlediği suçun karşılığı olan cezayı almamaları toplumu içten içe çürümeye, halkın adalete olan güvenini kökten zedelemeye yol açmaktadır.
Dünyada bu cezasızlık kavramı çokça tartışılmakta, bilimsel çalışmalar yapılmakta ve cezasızlık atlası içinde ne yazık ki 163 ülke arasında ülkemizi 37. en kötü sıraya getirmiş durumdasınız. Bu konusunda bizden daha iyi olan ülkeler Lübnan, Arabistan, Uganda, işte bizden daha, düzeltiyorum, kötü olanlar onlardı. Bizden iyi olanlar da işte Nikaragua, Azerbaycan vesaire. En iyi durumdakiler de Finlandiya, Danimarka, Norveç gibi ülkeler. 2020 yılında <clears throat> tüm şiddet suçlularının infaz indirimi adı altında affedildiğini biliyoruz. 10 binlerde şiddet suçlusu bu af ile birlikte bırakıldı ve şimdi sokakta, evde, iş yerinde patlayan şiddet olaylarının önü alınamıyor. Pek çok kamu görevlisinin işlediği suçların örtbas edildiğine, soruşturma izni verilmediğine dair haberleri her gün neredeyse okuyoruz. Cezasızlık toplumun temelini çürütüyor aslında. Bir ilginç bir şey daha var. Cumhurbaşkanlığına hakaret meselesi. Şöyle dönemlere bir baktığımızda Kenan Evren döneminde 340, Özal döneminde 207, Demirel döneminde 158, Sezer döneminde 163, Gül döneminde 848 olan sanık sayısı sadece 2023'te Sayın Cumhurbaşkanı'na hakaret dosyası olarak 25.520 dosya açılmış. Toplam dosya ise 52.583, düzeltiyorum, 55.583. Ceza mahkemelerinde Türkiye TCK'nın 299 ve 301. maddeleri kapsamında son 5 yıldaki yargılanan kişi sayısı 2020'de 9560 iken 2023'te 10.791'e çıkmış. CMK kapsamında yapılan zorunlu müdafi görevlendirilmesinde yaşanan sorunlar var. Biraz da onlara değinmek isterim. CMK ücret tarifesindeki ücretler avukatların meslek onuruna yakışmayacak durumdadır. Bu ücretler bir de gecikmeli olarak ödenince avukatlar görevlerini yapamaz hale geldiler. CMK kapsamında görevlendiren avukatlar asgari ücret tarifesinde yapılan düzenleme ile ceza davasının sonunda mahkemelerce hükmedilmesi gereken vekalet ücreti konusunda sıkıntıdadırlar. Yine bu kapsamda görevlendirilen avukatlara yol masrafı ödenmesi konusunda farklı farklı uygulamalar yapılmaktadır. Soruşturma numarası üzerinden ücret ödemesi sebebiyle avukatlar kimi zaman adliye adliye dolaşarak soruşturma numarası sorgulaması yapmaktadırlar. Aynı soruşturma numarası üzerinden sadece bir kere ödeme yapabiliyor olması da yine ayrı bir sorun. Zorunlu müdafi görevlendirdiği dosyayı incelemek istediğinde dosyada seçilmiş müdafi bulunması halinde sorunlar yaşamaktadır.
CMK ücret tarifası avukatın emeğini karşılayacak bedelleri içermelidir. CMK tarifesine getirilen artış enflasyonun altında olduğu için ekonomik koşullar altında kabul edilemez. Adil Yardım Kurulu'na ilişkin ise dava yorgunluğuna bağlı olarak ihtiyacın arttığı göz önünde bulundurularak yükseltilmelidir. <clears throat> Yalgısal harç ve giderleri ile KDV sorumluluğu meselesi var. Madde madde sayayım. Adalete erişim hakkının uzantısı olarak yurttaşlara dava açmaktan ve hak aramaktan alıkoyacak olan yargı giderleri ve KDV tutarları mutlaka düşürülmelidir. Çünkü savunma hakkının vatandaş tarafından bulunamaması demektir. Kamusal bir hizmet olarak avukatlık hizmetinden %20 alınan KDV alınmamalı veyahut bu oran biraz daha küçülmelidir ki vatandaşlarımız avukatlara müracaat edebilirsin. Adliyelerdeki baro odası sistemi avukatların rahat ve donanımlı bir ortamda çalışma ihtiyacını ne yazık ki karşılamıyor. Bunun da karşılanması lazım. Çocuklu ve özellikle kadın meslektaşların adliyelerde bir kreş ile desteklenmesi gerekiyor. Cezaevlerindeki avukatların kişisel eşyalarını muhafaza edebileceği dolaplar verilmesi gerekiyor. <clears throat> Avukatların yararına olacak şekilde özellikle İstanbul Barosu'ndan ve Baro Başkanımızdan gelen bilgiye dayalı olarak Türkiye'deki her avukattan birinin, 3 avukattan birinin mensup olduğu bir baronun Türkiye Barolar Birliği tarafından verilen vekalet pulu tahsilatının ortalama %15'inin aktarılması hakkaniyete aykırı bulunuyor. Bu oranın artırılmasına yönelik yasal düzenleme yapılması isteniyor. Şimdi bir de size Rize Barosu'ndan, Rize'den gelen sesleri aktarmak istiyorum Sayın Bakan. Yine aynı biçimde adli yardım ödeneklerinin çok az ve geç ödenmesi nedeniyle bu yüzden yardıma muhtaç olan yurttaşlara avukat ataması yapılamaması gibi bir durumdan şikayet ediliyor. Rize Adliyesi'nin özellikle kapasitesi çok fazla dolu iken yeni adliye binasına ihtiyaç olduğu, ceza muhakemesi kapsamında avukatlara yapılan ödemelerin çok düşük ve geç ödendiği, Adalet Bakanlığı tarafından Rize birinci bölge olarak belirlenmesine rağmen özellikle kıdemsiz hakim ve savcıların gönderilmesi nedeniyle sürekli olarak davaların geciktirdiği ve işlerin ilerlemediği, Pazar Bölge Adliyesi'nde yine PTT şubesi kurulmadığı için tebligatların vatandaşlara çok geç ulaştığı ve yargılamalarında bu nedenle çok uzatıldığı söylenmektedir. Bu hususların bakanlığınıza da bildirildiği malum. Yine Sayın Bakan, ceza infaz sisteminde 406 hapishanede 371.587 mahkum var. İaşe bedeli 83 TL bunların. Çocuklu annelere de 150 TL veriyorsunuz. Oysa bu mahkumlar elektriği, yani içtiği çayın elektriğini, seyrettiği televizyonu, yani aydınlatma direkleri hariç bütün bunların bedellerini hepsi kendisi ödüyor. Hükmü kesinleşenlerin yemek paraları da kendisinden veya ailesinden tahsil ediliyor. Temizlik ve hijyen malzemelerini satın almakta zorlanıyorlar. Maddi durumu iyi olmayan mahkumlar dolayısıyla bu sözü edilen hiçbir şeyden yararlanamıyor. Yani insan haklarına uygun ve insan onuruna yakışan bir yaşamları olamıyor. Bu durumda az da olsa tamam. Bu durumda az da olsa insan hakları açısından özellikle infaz kurumlarındaki ve iş yurtlarındaki çalıştırılmaları ve oradaki ücretlerinin artırılmaları çok önemli. Çözüm önerilerimiz de şudur Sayın Bakan. Temizlik, hijyen, giysi gibi ihtiyaçları cezaevinin döner sermayesinden veya emanet para faizinden karşılanması yoluyla halledilebilir. Atölyedekilerin çalışma ücretleri bir miktar artırılmalı. En azından haberleşme giderleri için kolaylık sağlanmalı. Bedel durumu olmayanların aileleri ile bile görüşebilmeleri zorlaşmaktadır. Bütçenin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Ocaklı, teşekkür ederim.